Arkadaşlar merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün e, tekrardan video çekiyoruz. Yanımızda abim. Bir dakika bir şey bakıyorum. Hmm, aynen. Kamera güzel. Ayarlamalara baktım. Aynen. E, bugün cumartesi günü olduğu için tekrar çekiyoruz. Bugün öyle bir şey yapmak istedim. E, oyunumuzun ismi Anlat Bakalım. E, abimin e, ikisi de mi takılı? İkisini de tak. Abimin kulağında iki tane kulaklık var ve sesi fulleyeceğiz. Şarkı dinleyecek. Ben de onu anlatacağım. Beşte bitiyor. Ee, annem de yanımıza misafir. O kadar. Şimdi abi başlıyoruz. Şarkı açık mı? Bakalım. Şarkı sesi fulle. Fulle. Bakayım. Güvenemedim.
Oğlum duymuyorum tamam. Kulağım patlayacak yoksa.
Tamam. Tamam. Klavye.
Ne?
Klavye.
Hecele.
Klavye.
Ne?
Klavye.
Ne?
Klavye.
Kafe.
Klav.
Kahve.
Klavye.
Kahve.
Klavye.
Kav kap kapı.
Klavye.
Geç oğlum.
Kafe.
Klavye.
Kafe.
Klavye. Ye.
Kafe.
Klav. Klav.
Olmadı geç.
Klav. Klav.
Ne?
Klav.
Ne?
Klav. Klav.
Glow.
Klav.
Glow.
Klav.
Biz Türkçe yapıyoruz değil mi?
Evet. Klav.
Oğlum hey ağzını aç biraz daha ben anlamıyorum.
Klavye.
Kahve.
Tamam bitti 30 saniye.
Oğlum devam et.
Klavye.
Ne?
Başka kelime söyle.
Kap ka köpek.
Ya hayır ya. Klavye.
Kahve.
Tamam bitti. Şimdi klavyeyi abim bilemedi. Şu an 1-0 ben öndeyim. Ses açık mı?
Şarkı çalıyor.
Köpek.
Trompet.
Köpek.
Köpek.
Ses açık mı inanamadım ha. Ha, aferin tamam. 1-0. Tamam. Röfle.
Köfte.
Röfle.
Kö
Röfle.
Köfte.
Rüfle.
Kofte.
Rüfle.
Köf.
Rüf.
Uft. Ufuk.
Röfle.
Geç.
Köfte.
Geç.
Tamam. Röfle.
Ne?
Röfle.
Röfleyi ben ne? Röflesi. Kapat şunu ya.
Tamam.
Şimdi bunu söyleyeceğim. Top.
Küp.
Top.
Köpük.
Top. Top.
Top.
Ah!
Top.
2-2 galiba aynen. Bisküvi.
Bisküvi.
Aynen. Aa bildim aynen.
Bisküvi.
Nereden bildin çocuk? Eh, bitti. Kulaklığı değişiyoruz.
Lay. Use love.
Ne yapıyorsun?
Bunları da yapabilirsin.
Yok gerek yok. Ben takacağım.
Birazını sen yap.
Ben takacağım. Canım.
Evet başlıyoruz. Hayır tamam. Şey geri gidebiliriz. Ba ba.
Ma.
Ba.
Ma.
Baba.
Mama.
Baba.
Mama.
Ha, baba.
Mama.
Baba.
Mama.
Niye bu kadar kolay anlamıyor bu çocuk? Bab.
Biraz kız ya çok kaşık bence.
Aa, baba.
Mama.
Baba.
Mama. Baba.
Baba. İşte böyle adam.
3 2.
K.
Ra.
K.
La.
K.
Ta.
K.
Ton.
Kalem.
Kalem. Tamamen aç.
B. B.
Ne?
Bebek.
Ma.
Bebek.
Köpek.
Bebek.
Mama.
Bebek.
Kedi.
Bebek.
Köpek.
Bak köpek demem bile.
köpek köpek.
Köpek derim. Bebek.
Memek. Bebek.
Bebek. He. Anne sen çok kolay yazmışsın bu arada. Araba.
Cem Bora.
Araba.
He?
Araba.
Araba.
Bu kadardı. Bitti çocuk. Yani röfle yazmış. O ne ya? Benim de buraya yazılanlar.
He?
Bitti.
Arkadaşlar biz abimi ben 4-2 falan sıra sıra yendim. Bebek zaten babayı biliyordum. Ama tam duyamadım çünkü çok ses vardı. Zor bir oyun. Evde siz de oynayabilirsiniz.
Oğlum.
Bu kolay bir oyun. Hep beraber oynayabilirsiniz ailecek. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı da. Görüşürüz.
Görüşürüz.